Hepinize merhaba arkadaşlar. Martılardan kurtulduk. Şimdi tırmanacağız ve buradan kayacağız ve onun üstünden tırmanacağız.
Hadi bakalım Yamanali.
Şimdi tırmanalım.
Tırman bakalım. Çok dikkatli ol. Tehlikeli olabilir.
Sen baba telefonu bana ver.
Burası tehlikeli olabilir.
Tehlikeli değil bana göre. Ben eskiden burada yaşıyordum.
Bakayım şu aradan sana. Neredesin?
Buradayım.
Buranın içi nasıl?
Güzel. Bir ver bakayım.
Göster dikkatlice.
Böyle. Bir şekilde güzel. Al babacığım. Ben şimdi aşağı iniyorum arkadaşlar. Evet, çünkü aşağı inmek bir yol var. Ama tabii ki orada inmeyeceğim. Orası çok tehlikeli. Ondan yok. Onun yüzünden ben buradayım.
Nereden ineceksin? Kaydırak birleşmiyor mu orada?
Hayır, birleşmiyor. Şu alttaki kaydırağa bineceğim. Onu, onun üstünden de tabii ki üstüne çıkacağım. Bir bakalım ne kadar üstüne çıkabiliyoruz. Eğer çok üstüne çıkabilirsem e, başaracağım. Baba arkaya gel. Burası hiç ıslak değil.
Görüyoruz seni şu anda. Nereye çıkıyorsun? Oralar biraz tehlikelidir bence.
Ne tehlikesi?
Ayağın kayabilir ama.
Ne tehlikesi? Ne var? Allah Allah, yalancı. Oh. Az daha düşüyordum son anda. <gasps> En sevmediğim yer. Şimdi sizin için illa da buraya çıkacağım ya.
Çok yüksek orası.
Buradan böyle düşebiliyorsun ama demir çelik.
Çok dikkatli ol ama bak orası çok yüksek. Dikkat et.
Yok, ben buradan buraya kadar. Bir şey diyeceğim. Burada düşebilir miyim?
Düşebilirsin.
Ayağın kayabilir, dikkat et.
Şimdi anne altta dur sen.
Sıkı tut.
Nereden? Aha, sen gördün. Şuradan tırmanırsan düşmez. Kaydırağa düşerim. Ay ayağım sıkıştı.
Mert! Sen ne yapıyorsun? Hadi çık sen de çık. Orası ıslak, oradan çıkma.
Aha ben kolay yolunu buldum. Aha ben kolay yolunu buldum. Kolay yolu. on beş yüz çektim.
Oo, çok tehlikeli bir yere çıktım şu anda.
Ne tehlikeli? Aa doğru.
Baksana çok yüksek burası.
Doğru. Doğru. Doğru.
Mert! Gir kaydırağın içine gir, gir.
Şimdi anne Şimdi ölme tehlike riski, ölme riski var.
Oradan olmaz, orası ıslak oğlum.
Çok tehlikeli.
Orası ıslak. Su var orada.
Şimdi ıslakken arkadaşlarına göster parkı.
Ben oradan da
Ondan sonra hava güzel olduğu zaman tekrar çekeriz, tamam mı?
kaydırağı oradan da birleştir.
Kaydıraktan mı kayayım?
Evet.
Kaydıraktan kayıyorum. Belki kaydıraktan sizin için tırmanabilirim.
Evet hadi bekliyoruz seni.
Tırmanayım mı?
Hayır, kay güzelce gel.
Sonra yine çıkacağız.
El salla, kapanış yapalım gel.
Kapanış değil, ilk önce şuraya bir çıkalım sonra. Yok. Baba.
Hadi.
Anneciğim o tehlikeli ama şimdi ıslak ya oralar. Ne kadar sıkı tutsan da ellerin ayakların kayabilir.
Doktora sorun. Yüzerek.
Gel.
Taş! Taş anam! Anam! Anam ya!
<laughs> Islandın mı Yaman Ali ya?
Islandın mı?
Anam! Anam! Anam!
Hemen eve gidip değişelim.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.